Ülkemizde yaşayan milyonlarca emekli vatandaş, maaşlarına yapılacak olan zam ve ek ikramiye talepleriyle ilgili büyük bir beklenti içinde bulunuyor. Bu taleplerin destekçisi olan ünlü S G K uzmanı Ali Tezel'in son açıklamaları, emeklilerin umutlarını canlı tutuyor. Tezel'e göre, bayram ikramiyesi yedi bin lira, emekli maaşı ise yirmi bir bin liraya çıkacak. Bu açıklamalar, emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi ve ekonomik olarak daha rahat bir hayat sürmeleri adına büyük bir umut kaynağı olarak görülüyor. Emeklilerin bu talepleri, geniş bir kesim tarafından desteklenirken, siyasi liderlerin de dikkatini çekiyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, emeklilerin taleplerini haklı bulduğunu ve bu konuda hassasiyet gösterilmesi gerektiğini belirtmişti. Ayrıca, yılda iki kez zamlanan emekli aylıklarının Temmuz ayında yeniden belirlenmesi gerektiği de gündemdeki konulardan biri olarak öne çıkıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi kulislerinde Nisan ayı işaret edilirken, S G K uzmanı Ali Tezel bir zam talebinin kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Tezel'in açıklamalarına göre, bayram ikramiyesine yapılan artışlarla birlikte emeklilere ek bir destek sağlanacak. En düşük emekli maaşının da artırılması gerektiğini vurgulayan Tezel, umudunuzu kaybetmeyin ve sesinizi duyurmaya devam edin çağrısında bulundu. Bu açıklamalar, emeklilerin ekonomik durumlarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için atılacak adımların önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Emeklilerin talepleri, siyasi arenada da dikkate alınarak çözüm yolları bulunması gereken acil bir konu olarak görülüyor. Umulur ki, yapılan açıklamaların ardından emeklilerin talepleri karşılanır ve yaşamları daha iyi bir hale getirilir. Ünlü ekonomist Şeref Oğuz'un ortaya attığı iddialar, ülkemizdeki milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiriyor. Oğuz'un emekli maaşlarına olası zamlarla ilgili tahminleri, emekliler arasında umutları artırırken, geleceğe dair beklentileri de şekillendiriyor. Oğuz'un hesaplamalarına göre, en düşük emekli maaşına yapılacak olan dört bin dört yüz otuz bir T L'lik zam, emeklilerin alım gücünde önemli bir artışa işaret ediyor. Bu artış, emeklilerin yaşam standartlarının yükselmesine katkı sağlayacak ve ekonomik anlamda rahatlama sağlayacak bir adım olarak değerlendiriliyor. Emekliye ek zamın gerekçesi olarak ekonominin canlandırılması hedeflenirken, aynı zamanda yüksek enflasyon karşısında emekli maaşlarının ezilmemesi gerektiği vurgulanıyor. Enflasyonun etkisi altında kalan emeklilerin, geçmişteki alım gücüne yeniden kavuşması için bu tür zamların önemli olduğu belirtiliyor. Oğuz'un iddialarına göre, en düşük emekli maaşının dört bin dört yüz otuz bir Türk Lirası artırılarak on bir bin dört yüz otuz bir T L'ye yükseltilmesi bekleniyor. Bu da emekli maaşlarına yaklaşık yüzde otuz dokuzluk bir artışın yapılacağı anlamına geliyor. Bu durum, emekliler arasında büyük bir umut ve beklenti yaratıyor. Ancak, bu iddiaların henüz resmi olarak doğrulanmamış olması ve emeklilere yapılacak olan zamların miktarı konusunda net bir açıklama yapılmamış olması belirsizliği koruyor. Bu nedenle, emeklilerin ve kamuoyunun bu konuda gelecek haberleri yakından takip etmesi gerekiyor. Emeklilerin maddi durumlarını iyileştirmek ve yaşam standartlarını artırmak adına atılacak olan adımların, toplumun genel refahı üzerinde olumlu etkileri olması bekleniyor.
Bu noktada ekonomistlerin ve siyasi liderlerin emeklilerin taleplerini dikkate alarak uygun adımları atması önem arz ediyor. Umulur ki yapılan bu iddiaların ardından emeklilerin beklentileri karşılanır ve yaşamları daha iyi bir seviyeye yükselir. Emeklilerin ekonomik açıdan daha iyi bir konuma gelmeleri, aynı zamanda sosyal ve psikolojik anlamda da önemli bir etki yaratacaktır. Zira emekliler, yıllarını çalışarak geçirmiş bireyler olarak hak ettikleri yaşam standartlarına kavuşmak istiyorlar. Bu nedenle Şeref Oğuz'un iddiaları ve ortaya attığı tahminler, emekliler arasında büyük bir umut ve heyecan uyandırmış durumda. Ancak bu umutların gerçekleşmesi için henüz resmi bir adım atılmış değil. Şeref Oğuz'un tahminleri şu an için sadece bir beklenti olarak değerlendiriliyor. Ancak bu beklentilerin gerçekleşmesi halinde emeklilerin maddi durumlarının iyileşmesi ve yaşam standartlarının yükselmesi açısından önemli bir adım atılmış olacak. Emeklilere yönelik yapılacak olan zamların ve ek ikramiyelerin etkileyeceği düşünülüyor. Bu nedenle siyasi liderlerin ve yetkililerin emeklilerin taleplerini dikkate alarak gerekli adımları atmaları bekleniyor. Sonuç olarak emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi ve ekonomik olarak daha sağlıklı bir geleceğe adım atmaları için yapılan bu tür tahminler ve iddialar umut verici bir gelişme olarak karşılanıyor. Ancak gerçekleşmesi için resmi açıklamaların yapılması ve adımların atılması gerekiyor. Emeklilerin ve kamuoyunun bu konuda dikkatli ve umutlu olmaları önem arz ediyor. Dul ve yetim aylığından yararlanana hak sahiplerinin bir diğer maaş için dikkat etmesi gereken bazı ayrıntılar bulunuyor. Belirli şartlarla birden fazla ödeme almak için öncelikle vefat eden sigortalı emeklinin bir Ekim iki bin sekiz yılından önce ya da sonra hayatını kaybetmesine bakmak gerekiyor. Resmi nikahlı olan eş ve bu eşten doğan çocukların emekli maaşında hakkı vardır. Ancak bu hak imam nikahlı eş ve bu eşten olan çocuklar için geçerli değildir. Resmi bir boşanma işleminin sonuçlanmış olması halinde de dul ve yetim aylığından yararlanılamaz. Eşin vefatının gerçekleştiği gün ve sonrası da dahil olmak üzere resmi nikah bulunuyor olmak zorundadır. Yeniden evlenme durumunda dul ve yetim maaşları kesilmektedir. Dul ve yetim aylığında diğer bir unsur ise eşler arasındaki yaş farkıdır. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur'u için önem arz etmiyorken emekli sandığından emekli olmuş memurların eşleriyle arasında otuz yaş fark varsa buna göre bağlanan aylık miktarı yarı yarıya olmaktadır. Yetim aylığı alan iki kardeş varsa birinin evlenmesi halinde diğer kardeşin maaşı tekrar hesaplanır. Ek olarak dul aylığı alan kişiler işe başlarsa aylıkları kesilmemektedir. Ülkemizde dul ve yetim aylığı almak isteyenlerin dikkat etmeleri gereken belirli şartlar bulunmaktadır. Bu şartlar, hak sahiplerinin haklarını korumak ve adil bir şekilde dağıtımını sağlamak amacıyla belirlenmiştir. Özellikle vefat eden sigortalı emeklinin eşi ve çocukları için önemli olan bu detaylar birçok ayrıntıya dikkat edilmesini gerektirir. Öncelikle vefat eden sigortalı emeklinin ölüm tarihine bakılarak bu tarihten önce veya sonra vefat ettiği belirlenir.
Ardından, emeklinin resmi bir nikahla evli olduğu durumda, eş ve bu evlilikten doğan çocuklar dul ve yetim aylığından yararlanabilirler. Ancak, imam nikahlı eş ve bu eşten olan çocuklar için bu haklar geçerli değildir. Eğer bir boşanma işlemi gerçekleşmişse, dul ve yetim aylığından yararlanılamaz. Dul ve yetim aylığı alacak kişinin, eşinin vefat tarihinden sonrasında resmi bir nikahla evli olması gerekmektedir. Eğer dul kişi yeniden evlenirse, dul ve yetim aylıkları kesilir. Ayrıca, aylık miktarı hesaplanırken eşler arasındaki yaş farkı da dikkate alınır. Emekli sandığından emekli olan memurların eşleri arasındaki yaş farkı otuz yaşı aşarsa, aylık miktarı yarı yarıya azalır. Yetim aylığı alan kardeşlerden birinin evlenmesi durumunda, diğer kardeşin aylık miktarı yeniden hesaplanır. Ayrıca, dul aylığı alan kişilerin işe başlaması durumunda aylıkları kesilmez. Bu detaylar, dul ve yetim aylığı hak sahiplerinin haklarını korumak ve gerektiğinde başvurularını yapmak için bilmesi gereken önemli noktalardır. Bu hakların doğru ve adil bir şekilde uygulanması, hak sahiplerinin maddi durumlarını korumak ve yaşam standartlarını yükseltmek açısından büyük önem taşımaktadır. Öncelikle, vefat eden sigortalı emeklinin ölüm tarihine bakılarak, bu tarihten önce veya sonra vefat ettiği belirlenir. Ardından, emeklinin resmi bir nikahla evli olduğu durumda, eş ve bu evlilikten doğan çocuklar dul ve yetim aylığından yararlanabilirler. Ancak, imam nikahlı eş ve bu eşten olan çocuklar için bu haklar geçerli değildir. Eğer bir boşanma işlemi gerçekleşmişse, dul ve yetim aylığından yararlanılamaz. Dul ve yetim aylığı alacak kişinin, eşinin vefat tarihinden sonrasında resmi bir nikahla evli olması gerekmektedir. Eğer dul kişi yeniden evlenirse, dul ve yetim aylıkları kesilir. Ayrıca, aylık miktarı hesaplanırken eşler arasındaki yaş farkı da dikkate alınır. Emekli sandığından emekli olan memurların eşleri arasındaki yaş farkı otuz yaşı aşarsa, aylık miktarı yarı yarıya azalır. Yetim aylığı alan kardeşlerden birinin evlenmesi durumunda, diğer kardeşin aylık miktarı yeniden hesaplanır. Ayrıca, dul aylığı alan kişilerin işe başlaması durumunda aylıkları kesilmez. Bu detaylar, dul ve yetim aylığı hak sahiplerinin haklarını korumak ve gerektiğinde başvurularını yapmak için bilmesi gereken önemli noktalardır. Bu hakların doğru ve adil bir şekilde uygulanması, hak sahiplerinin maddi durumlarını korumak ve yaşam standartlarını yükseltmek açısından büyük önem taşımaktadır.